Merhaba arkadaşlar. Şubat ayı zen açılımınız için buradayız. Aynı anda Şubat ayı genel açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Kova burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Kova burcu dostlarımızın Şubat ayı zen açılımı enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Hop, peki. Bir dakika bana izin verin. Şurası belirleyici enerjimiz. Dirençler. İçsel sorumluluk seviyeniz. Şurada bir kart var, onu alacağım. Sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu. Şunu görüyorum çünkü. Korkular. Yapmanız gereken en akıllıca eylem, varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Pekala. Şöyle ilerliyoruz şimdi. Ve sizler için tasarlamış olduğum frekansını yükselt enerji kartlarından destek istiyor olacağım. Nereden temin edebileceğinizle ilgili adresi de videonun açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Bu mesajın sahibi Kova burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı frekansını yükselt, Şubat ayı frekansını yükselt enerji kartlarını da hop, bir de şunu hissediyorum. Sevgiyle aldım, kabul ettim. Şimdi odaklanmanız gereken temel enerji artık acılardan zihinsel anlamda kelimenin tam anlamıyla özgürleşmeye odaklı olmanız gereken bir döngü Şubat ayı. Zihnin içerisinde dolanıklık biçiminde sürekli geçmişte yaşanan acı, hüsran, hezeyanı düşünmeye bir son vereceksiniz. Belli ki geçmişi ziyaret ediyorsunuz. Geçmişte yaşanan bazı başarısızlıklar, bazı hayal kırıklıkları, bazı pişmanlıklar, suçluluklar, belki ihanetler, bilerek ya da bilmeyerek alt bilinç, üst bilinç anlamında buraya dikkat edeceksiniz artık. Zaman her şeyi iyileştirir mottosuyla ileriye doğru gitmeyi seçiyorum diyeceksiniz. Efendim burada bazı başarısızlıkların, travmaların sizi tanımlamadığını içselleştireceksiniz. Yaşadıklarınız sadece birer deneyimdi, tecrübeydi. Sizin oluşunuzu, yolunuzu, yolculuğunuzu, özünüzü, karakterinizi tanımlayamaz bunlar. Tamam mı? Böyle bir farkındalık geliştirilecek. Şimdi dirençleriniz kısmında iki şekilde değerlendirmek istiyorum burayı. Birincisi yalnız kalmaya karşı bir direnciniz olabilir. Yalnızlık kaygısıyla mesela böyle biraz içi boş, altı boş kalabalıklarla muhatap oluyordur bazılarınız. Dikkat!
Öyle ya, bazen yalnız kalmak istemeyiz. O yüzden böyle ya da bizi gönlümüzü hoş edecek manasız aktivitelerle meşgul oluruz. Bir toplulukla buluşmuyoruzdur da, hani içi boş altı boş toplulukların içine girmiyoruzdur da, mesela televizyon izliyoruzdur ya da oyun oynuyoruzdur ya da çok sosyal medyada yayınların içinde kayboluyoruzdur buraya direndiğimiz için. Yani kaliteli bir tek başınalığa, kaliteli bir yalnızlığa direndiğimiz için. Bu bir. İkincisi, daha majör bir şekilde bakacak olursak buraya, değerlendirmekten imtina ettiğiniz bir şeyler vardır burada. Titizlikle bakmanız gereken bir şeylere bakmaktan imtina ediyorsunuzdur. Bilgelikle değerlendirmeniz gereken bir şeylere halının altına süpürmediğinizden emin olun. İçte ve dışta güzelce bakıp görmeniz gereken bir şeyler vardır burada. Döngüsünü tamamlamıştır çünkü. Ve yani onlarla ilgili farkındalık kazandığımızda ve onları tertipli bir şekilde derlediğimizde, kapatılması gereken sayfaları kapattığımızda yeni döngüye geçeriz. Tamam, şimdi halen bazı kapanışlar tam olarak yapılmadı belli ki. İlk verdiğim örneğe de dikkat edelim burada. Kaliteli bir yalnızlıktan kaçmayın. Kendi tek başınalığınızı bir ceza gibi değil, ödül gibi yaşayın. Sakin zamanlar geçirin. Genel açılımınızda da zaten sizin için sakinleştiğiniz, merkeze yaklaştığınız, dinlendiğiniz, yenilendiğiniz, tazelendiğiniz, medite, merkezde bir oluşla ilerlediğinizi gördük. Demek ki halen daha bu alanla ilgili ihtimam gösterilmesi gerekiyor. Yani bu direnci kıralım. Yanı sıra <clears throat> içsel sorumluluk seviyeniz. Bazı yükler var canlar alanınızda. Sizi huzursuz eden, tedirgin eden, strese sokan yük dediğimde nelerdir yine herkes için değişir. Duygusal yük olabilir, manevi yük olabilir, zihinsel yük olabilir, bazı alışkanlıkların, bazı inanç sistemlerinin yükü olabilir, bir ilişkinin yükü olabilir, içine sıkıştığınız, ayaklarınızı sürüye sürüye gittiğiniz bir kariyerin yükü olabilir. Çok geniş tabii ki yük dediğimizde yelpazesi değil mi? Hepimiz içinde ne olduğu son derece farklılık gösterir. Burada ha gayret böyle bir kapanış yapıyorsunuz burada. Yani ama buralara dikkat edelim çünkü bunlar yolculukta ilgilenmediğiniz ölçüde ilerledikçe karanlıkta ayağınıza takılan paslı çiviler gibi sizi rahatsız ederler. Bu üç kartla anlattıklarımla ilgilenilmezse. Tamam mı? O yüzden yükleri bırakma zamanı ve bu içsel sorumluluk seviyesi olarak verildiğinde size demek ki içsel dürüstlükle değerlendirme yapmanız gereken mevzular var ve birazcık imtina ediyorsunuz.
Lütfen full kapasite o güzel yürek bilgeliğinizle aynı masaya oturun, tatlı tatlı sohbetinizi yapın, tespitlerinizi yapın, bırakışlarınızı yapın. Çünkü artık o bütün o zincirleri kırma zamanı gelmiş. Çok güzel bir yolculuğa doğru ilerliyorsunuz burada. Genel açılımınızda da gördük. O kadar güzel titreşimlerle ilerliyorsunuz ki. O yüzden bunlara dikkat edelim. Sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu. Genel açılımınızda kraliçesini gördük. Kadınlığımızla erkekliğimizle ilgisi yoktur. Arketipler birer prototipi karakteri anlatır bize. Nihayetinde duyguların dingin olması, keyifli olması, akıcı olması, içinizdeki şifacıyla bir bütün olmakla ilgili konsantre olun. Gerilmeye gerek yok, strese gerek yok. Fakat burada kendi iç dünyanıza bakabilmeniz, görebilmeniz gerekir. Kendinizle, kendi duygularınızla, oluşunuzla dingin, dengeli ve bir bütünsünüz burada. Ve bunun sayesinde oluşla, insanlarla, dış dünyayla da ilişkileriniz çok dengeli ve akıcı olacak. Ama burada iç dünyada bir şeylere bakılması gerekiyor arkadaşlar. Bakın özellikle bu iki alanda iç dünya vurgusu var. O yüzden bir bakın, dış dünyaya da bakın. Es geçmeyin. Ama burada daha paniksiz, proaktif, ılımlı, çözümcül, sakin, psişik, empat, sağduyulu bir varoluşsunuz. Yani aktif analitik zihinle düşünmüyorsunuz da sezgisel analitik zekayla düşünüyorsunuz. Ya da işte stres, kaygı, korku, öfke, kin, kibir gibi duygusal gölge duygularla tepkisel değilsiniz de sakinsiniz. Önce bir duyguları tanımlıyorsunuz burada. Duygular gelir burada. Duyguları algılarız ama 5'e kadar sayarız ve deriz ki benim şu an bilge oluşum nasıl düşünürdü, nasıl hissederdi, nasıl davranırdı? Proaktif olduk bir anda gördüğünüz gibi. Hemen iç dünyada merkezlendik, kendimizle hizalandık. Yürek bilgeliğiyle sağlıklı oluşu tespit ettik, kendimizi dengeledik ve su gibi akıyoruz burada. Duygularda katılık yok, gölge yok, çiğlik yok, karanlık yok. Bilmem izah edebiliyor muyum? Şimdi demek ki yani biraz daha bu anlamda bu erginlik boyutuna doğru ilerlerken tertipli seçimler, eylemlerle ilerlemeniz gerekiyor. Bunu sükunet içerisinde kabul etmeniz gerekiyor. Belki bazı konularla ilgili endişelisiniz, panikliyorsunuz, kendinizi kaygılandırıyorsunuz. Ben bilemem burada neler oluyor. Bakacaksınız. Korkularınız bölümünde kendi elementinizde bir güce sahip olamama kaygısı yaşıyorsunuz. Burada manasızdır.
Burası yenilikçi, özgürlükçü, irade sahibi, basiretli, adaletli, aktif, analitik bir zihin, sağlıklı değerlendirmeler yapabilen, çok güçlü bir ifadeye ve iletişim gücüne sahip, dürüst bir iletişim, adaletli bir iletişime ve bilge, akil bir oluşa sahip bir yapı var burada. İşte sınır belirleme kabiliyeti çok güçlü ve yani bilgiyle, donanımla, tecrübeyle, ifadeyle, iletişim gücüyle ve zihinsel güçle endam eden bir yapı var burada. Bunu tesis edememe kaygısı manasızdır zaten. Buradaki adımları birer birer attığınızda bu korkunun boşuna olduğunu görürsünüz. Ayrıca kartın kendisi zaten bir cevap mahiyetinde. Size hizmet etmeyen inanç sistemi, davranış kalıbı, sağlıksız alışkanlık, rutin, insan, olay, döngü ne varsa bu kılıçla, sevgiyle alandan ayırın. Ondan sonra kendinize bilgi anlamında, iletişim, ifade anlamında sizi geliştirecek ne varsa bu anlamda yatırım yapın. Değişime açık olun, yeniliklere açık olun, çözümcül olun, efendim ilhama açık olun. Ondan sonra zaten buradasınız. Peki burada ne var? Yapmanız gereken en akıllıca eylem. Arkadaşlar özgürleşerek taze bir döngüye artık bir kuş gibi özgür bir şekilde süzülme zamanı gelmiş. Olasılıklar denizinin içine atlama zamanı gelmiş. Çocuksu saflık ve bilgelikle. Yani burası işte karamsarlık, itimatsızlık, cesaretsizlik, üşengeçlik ya da senaryolar, varsayımlar falan böyle şeyleri kaldırmaz burası. Hayallerinize inanın. Hayallerinize, olasılıklarınıza inanın. Olasılıklarınızı siz yaratın. Çünkü olasılıklar vardır. Kuantum alanında halihazırda bir sürü olasılık mevcuttur. Sadece sizin hangi olasılıkla ilgili yoğun düşünüp hissettiğiniz ve ona uygun davrandığınız önemlidir. Çünkü olasılık, o olasılıkları var edeceksiniz. Buraya böyle bakalım. Olasılıklarınızı belirleyin. Olasılıklarınıza itimat edin. Saf olun, bilge olun, neşeli olun, cesur olun, itimatlı olun ve yolculuğa başlayın artık. Adımınızı atın. Tamam. Zamanı gelmiş. Yeniliklerle, seçeneklerle, olasılıklarla dolu bolluk bereketinizi, refahınızı kendiniz inşa edeceğiniz bir yolculuğun başlangıcı var burada. Kahramanın yolculuğu başlıyor burada. Kahraman da sizsiniz. Buraya geldiğimizde varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Bolluk bereketin beden bulmuş hallerinden birini genel açılımınızda gördük. Orada kralını gördük. Burada kraliçesini görüyoruz. Şimdi burada size verilen mesaj şu. Canını sıkma. Tedirginlik, stres, kaygı, huzursuzluk, endişe, vesvese ya da öfke, kin, kibir bağışlayamama. Onları da örnekleyelim.
Öyle geçmeyelim, öyledir diye söylemiyorum ama yani gölge duygulardan arınmak gerekir burada. Kendine karşı merhametli ve şefkatli ol. Kendini sev, öz sevgi, öz değer sahibi bir varoluşla yaşamdan keyif al. Kendini ödüllendir. Aynı zamanda sağlıklı rutinlerin olsun ve sağlıklı tohumların olsun. Kendini hiç sıkmadan, hiç yormadan, aşkla, sevgiyle, estetik bir anlayışla, çalışkanlıkla süper bir bolluk bereket yaratabilirsin. Hiç yorulmadan, keyifle. Ama Venüsyen bir oluşla hareket edeceksin. Aceleci olmayacaksın. Efendim kendini sıkmayacaksın, yormayacaksın, kendine yüklenmeyeceksin, kendini eleştirmeyeceksin, yermeyeceksin. Kendine karşı perfeksiyonist olmayacaksın, aşırı idealist olmayacaksın. İmaj kaygısından özgürleşeceksin. Özgüvenle, özdeğerle kendi derinin altında huzurlu hissedeceksin. Ve yaşamdan 5 duyuyla keyif alarak aynı zamanda çalışkanlığı birlikte çalıştırdığında burada bolluk bereketin beden bulmuş halisi. Varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Yüksek benliğin hiç durmaksızın seninle iletişim kurmaya çalışıyor. Sen onu ne derece dinliyorsun? İşte bu her şeyi değiştirebilir. O, bu insanla ilgili tuhaf bir hisse sahibim. Bu gece evde otur, yorgunsun. Bu ilişkiden bir cacık olmaz, boşuna yorulma. Bu kariyer seni temsil etmiyor. Bu konuda adaletsiz davranıyorsun. Daha iyi bir yol var vesaire diyecektir. O her zaman daha iyi, daha iyi ve daha da iyi olmanı ister. Dinliyor musun? Yoksa öğrenilmiş bertaraf etme eğiliminle yolculuğunu sabote mi ediyorsun? Burada yüzleşmeniz gereken bir şeyler var. Yüksek benliğiniz sizinle, yüreğinizin bilgeliği sizinle konuşuyor. Halının altına süpürmeyin. Burada keza bahsettim arkadaşlar. Yüksek benliğinizin sesini duyarak ilerleyin lütfen. Kaybetme korkunu değerlendirmeni istiyorum. Şu yaşına kadar bu korkuyla nelerden vazgeçtin? Özün, karakterin, yeteneklerin, bolluk bilincin, günlerin, yılların, iç sesin, sosyal ilişkilerin, öz sevgin, özgüvenin, özdeğerin, kalbin, cesaretin, dönüşümün, farkındalığın, parlak ve kalıcı olabilecek aşk hayatın. Nelerden vazgeçtin ve buna değer miydi? Düşünmeni istiyorum. Çünkü sadece düşünerek bu enkazdan çıkabilirsin. Kaybetme korkusuna dikkat edin. Kaybetme korkusuyla hareket ettiğiniz ölçüde bolluk bereket inşa edemezsiniz. Yolculuklar başlatamazsınız. Başarısızlık kaygısı, aşk olsun, para olsun, başarı olsun, sosyal ilişki olsun, kaybetme korkusuyla yaklaşırsanız Yani kaybedersiniz arkadaşlar. Öyledir. Üzgünüm. Yani mevzunun tabiatı böyle. Çekim yasasından bahsettim genel açılımınızda. Kaygıyla, vesveseyle çekim yasası o şekilde çalışacaktır. O yani benzer benzeri çeker dedim orada da. O duygularla o tür mevzuları kendinize çekersiniz. Kaygıyla, açlıkla, korkuyla, zafiyet duygusuyla güzellikleri kendinize çekeceğinize itersiniz. Buraya da dikkat edin, oldu mu? Dikkat edin. Özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki gene zen açılımınızda buluşmak üzere.